Bir dağ başı yalnızlığı yaşıyorum yeniden. Dağ başı yalnızlığı ölümden beter. Hiç kimse aramasa, sormasa beni, sen gelsen yeter. Huzur, ellerinin güzelliğidir. Gözlerin karşımda mutluluk denizi. Her sabah soframızda ekmeğimizi sen bölsen yeter. Seninle yüreğim yaylalar kadar serin. Ne bir çizgi hasret, ne bir nokta gam. Yayla dumanı gibi gözlerime her akşam sen dolsan yeter. Bende çaresizlik sonsuz kördüğüm. Bende sabır, sende naz. Gündüzünden vazgeçtim düşümde biraz. Bir yüz görümlüğü sen olsan yeter. Hiç kimse bilmese şair gönlümün sende karar kıldığını ve içimin şerha şerha yarıldığını sen bilsen yeter. Bir gün duysan bittiğimi, tükendiğimi, çıkıp gelsen uzaklardan korkulu, ürkek, bir incecik dal gibi üzerime titreyerek eğilsen yeter.